Rus lider Putin'in açıklamalarına ilişkin tartışmalar devam ediyor. Güney akım Türkiye üzerinden geçecek mi? Geçerse hangi güzergah kullanılacak ve doğalgazda ne kadarlık bir indirim öngörülüyor? Tüm bu soruları Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız değerlendirdi. İşte o detaylar.
Net olarak şunu söylemem lazım ki iki tane güzergah söz konusu değildir.
Rus lider Putin, Avrupa pazarına Rus doğalgazının sevkiyatını sağlamak için tasarlanan Güney Akım projesinin iptal edildiğini açıklamıştı. Alternatifse Türkiye üzerinden geçecek bir hat. Süreç henüz müzakere aşamasında. Ancak konuya ilişkin bazı senaryolar gündemde. En çok merak edilen sorulardan biri, anlaşma sağlandığı takdirde hattın nereden geçeceği. Kamuoyu iki alternatif üzerinde yoğunlaşmıştı. Ancak Enerji Bakanı Taner Yıldız, alternatif yok dedi.
Yani Güney Akım Novorossiysk'in kuzeyinden çıkıp da Samsun'a girecek bir boru hattı olarak dizayn edilmemiştir. Hukuki bağlayıcılığı olan bir metne doğru giderse bu ancak Trakya'dan girip Trakya'da bir doğalgaz hub'ı, bir merkezi oluşturmaya dönük geniş bir tesisten bahsedebiliriz. Ama dediğim gibi bunları konuşmak için şu anda erken.
Putin'in ziyareti ardından öne çıkan bir diğer başlıkta doğalgaz indirimi. Rusya'nın teklifi belli, %6. Türkiye ise bu teklife daha yüksek bir teklifle cevap verdi. Ancak o rakam bilinmiyor.
Bu müzakere sürecinde bu fiyatların ne kadar düşebileceğini, bizim ne kadar istediğimiz rakam olarak bahsetmemiz doğru değil. Ama Sayın Putin'in sunduğu oranlardan daha yüksek bir oranda bizim indirim istediğimiz doğrudur. Bu talebi biz kendilerine ilettik. Onlar da bunu değerlendireceklerini, ondan sonra bizimle paylaşacaklarını söylediler.
Ukrayna'yı bypass ederek